Sabit sürtünme kuvvetinin olduğu eğik düzlemde F eşittir üç M G değerinde kuvvet durmakta olan cisme uygulanıyor. M G ağırlığındaki cisme ve B noktasından geçerken kinetik enerjisi ile potansiyel enerjisi birbirine eşit oluyormuş. Buna göre sürtünme kuvvetinin yaptığı iş nedir? Şimdi iş biliyorsunuz enerjideki değişime eşittir. Şimdi burada hangi enerjiler değişmiştir? Bir, potansiyel enerji değişmiştir. İki, belki kinetik enerji değişmiştir ki değiştiğini söylüyorsun. Bir de ısı enerjisi dönüş değişmiştir. Bu üçüne yapılan işi aktaracağız. Peki yapılan iş ne kadar? otuz derecenin karşısıysa burası iki H olacağı için kuvvetle bunu çarparsanız F X yaparsanız altı M G H kadar iş yaparsınız. Siz altı birim altı M G H iş yapıyorsunuz. Bunun M G H'ını potansiyele veriyorsunuz. M Y kütlesi H'da yükselmiş M G H. Soru diyor ki bu yapılan e, potansiyel enerji ile kinetik enerji birbirine eşit diyor. E o zaman kinetiğe de M G H kadarını veriyorsunuz. Şimdi iki yaptı. E altıya tamamlayıncaya kadar kaç kaldı? dört kalmadı mı? O yüzden de bu dört M G H da nereye gidecektir? Isı enerjisine gidecektir diyebilirim. Evet, sürtünme kuvvetini yaptığı iş yani ısı enerjisine giden kısım ne olacaktır? dört M G H olacaktır. İyi günler dilerim.